Herkese merhaba. Geçtiğimiz hafta İsviçre Merkez Bankası'nın sürpriz kararıyla oluşan volatilitenin bu haftada e, merkez bankalarının faiz kararlarıyla birlikte devam edeceğini söyleyebiliriz. Aynı zamanda e, bu pazar e, Yunanistan'daki seçimlerin de aynı şekilde belirsizlik sürecini devam ettireceği ihtimaller dahilinde. Bir diğer faktör ise e, son gelen A B D tüfe verisinin gerileme eğilimini devam ettiriyor olması, piyasalarda iki bin on beşin ortasında gerçekleşmesi ihtimalinin yüksek olduğu beklenen faiz artırımının ikinci bir seçenek olarak iki bin on beşte gerçekleşemeyebileceği şeklindeki bir algıyla birlikte devam edeceğini düşünüyoruz. Ancak hafta içerisinde ön planda olacak en önemli faktörler merkez bankalarının kararları olacaktır. Bu anlamda ilk olarak Euro dolarla başlayalım. Aşağı kanal formasyonunun aşağı yönde kırıldığını gördük ve bir on beş bölgesinden destek alındığını görüyoruz. Bu anlamda piyasa beklentisi beş yüz elli milyon euroluk bir devlet tahvili alımı yönünde olması nedeniyle hem D A X'ın yukarı yönde desteklendiğini hem de euro doların aynı şekilde aşağı yönde etkilendiğini görüyoruz. Yalnız euro dolarda aşağı yönde etkinin bir miktar az olmasının sebebi E C B tarafındaki beklentilerin aksine A B D tarafında dolar yönündeki hafif bir zayıflama eğiliminin özellikle son gelen perakende verisi ve A B D tüfe verisiyle birlikte ön planda olduğunu söylüyoruz. Genel olarak beklentilerle birlikte tekrar oluşan tepki hareketlerinin bir on beşin altına sarkacak şekilde fiyatların içerisinde olacağını söyleyebiliriz. Yukarı tepki hareketleri satış fırsatı olarak değerlendirilebilmeli. Sterlin dolarda ise şu aşamada seanslık bazda al sinyalinin oluşmaya başladığını görüyorduk. Fakat bir elli bir altmış bölgesi aynı zamanda elli seanslık hareketli ortalamayla desteklendiği için bu bölgede e, momentumun zayıfladığını görüyoruz ve yönünü tekrar sterlin doların aşağı çevirmeye başladığını söyleyebiliriz. Bu anlamda bu seviyenin üzerindeki hareketler bir elli iki elliyi getirebilirdi. Fakat burada önemli bir düzeltme seviyesi ve hareketli ortalamanın varlığı e, al sinyalini tekrar devre dışı bıraktı. Bu nedenle buradaki momentum zayıflamasıyla birlikte tekrar bir elli otuz bölgesinde bir hareket oluşabilir diyebiliriz. Dolar yende tam şu aşamada yüz on yedi ve yüz on yedi doksan bölgesinde bir konsolidasyonun olduğunu görüyoruz. Hareketler, indikatörler her ne kadar yukarıyı gösteriyor olsa da ki bu hareket yüz on yedi doksan bölgesinden destek alınıyor şeklinde yorumlanabilmeli. Buradaki destek hareketi yüz on yedi doksana kadar gelebilir şeklinde teknik olarak yorumlayabiliriz. Fakat belirsiz görünüm halen mevcut. Bu anlamda yüz on yedi bölgesinin aşağı yönde kırılması yüz on altı bölgesini devreye getirecektir. Yukarı yönde hareketler ise indikatörlerin şu anda önerdiği üzere yoğunlaşması durumunda yüz on yedi doksana bir hareketi bekleyebiliriz.
Dolar T L'de daha önce de paylaştığımız iki otuz bir on beş, iki otuz üç altmış beş bandı ve üst bandı da iki otuz beş olarak varsayarsak bu, e, üç önemli seviyenin, e, oluşturduğu bant hareketinin tekrar iki otuz bir üzerine yerleştirilmesiyle devreye girdiğini görüyoruz. Bu anlamda, e, yarınki P P K toplantısında bu anlamda ön planda olacağını söyleyebiliriz. E, kur için, e, olası bir faiz indirimi hareketi tekrar iki otuz üç altmış beş iki otuz beş bandını devreye sokabilir. E, bu nedenle süreç içerisinde bant hareketinin devamını bekliyoruz. Günlük bazda, e, al sinyali halen devam ediyor. Seanslık bazda ise aşırı alım bölgesinde olunmasına rağmen indikatörlerin yönünün yukarıda olduğunu görüyoruz. Bu nedenle iki otuz bir iki otuz üç altmış beş bant hareketi devam edecek gibi görünüyor. Merkez Bankası'ndan sürpriz bir, e, faiz indirimi kararı piyasa beklentisinde her ne kadar fiyatlar içerisinde bir miktar olsa da, e, yarınki faiz indirimi kararı bir miktar daha dolar T L'de yukarı hareketi destekleyebilir. O durumda da iki otuz beş bandına bir hareket, üst bandına doğru bir hareket bekliyor olabiliriz. Aşağı yönde bir argüman şu aşamada ön planda olmayacak gibi görünüyor. Bu nedenle, e, iki otuz bir on beşe oluşabilecek gerilemelerin tekrar, e, yukarı yöndeki hareketler için bir fırsat olarak değerlendirilmesini, e, önermekteyiz. S and P bugün, e, tatil, e, o aşamada şu, e, DAX için yorumlarımızı paylaşacağız. E, daha önce de paylaşmıştık. E, E C B beklentileriyle S-, e, DAX'ın yeni, e, rekor seviyeleri test edeceğini öngörmüştük ki, e, Cuma günkü kapanış, e, yeni bir rekor seviye kapanış olarak karşımıza çıktı. on bin yüz altmış sekiz bölgesi olarak karşımıza çıktı. E, bu aşamada önemli iki direnç bölgesi on bin iki yüz otuz ve on bin üç yüz elli. E, bu iki bölgenin de test edilmesinin E C B beklentileriyle birlikte mümkün olduğunu söyleyebiliriz. Altında seanslık bazda, e, sat sinyali bazı indikatörler tarafından, özellikle R S I on bir ve C C I on dört tarafından önerilmekte. C C I otuz birde aynı şekilde sat sinyali oluşturmak üzere. Gümüşteki görüntü de aynı şekilde hareketli ortalama tarafından baskılanması neticesinde orada da bir satış sinyali ön plana çıkabilir. E, altında bir gevşeme hareketi bekliyoruz. bin iki yüz elli beş bölgesine doğru bir aşağı yönde kırılma altın için son oluşan bin iki yüz yirmi beş bölgesinden itibaren başlamış trende ait, e, bir önemli bir düzeltme hareketi olacaktır. Kısa vadede beklentimiz, e, bin iki yüz yetmiş beş bölgesinin altındaki hareketlerin yoğunlaşmasıyla özellikle bin iki yüz yetmiş bölgesine doğru yaklaşılmasıyla birlikte bin iki yüz elli beş hedef bölgesine bir düzeltme hareketini kısa vadede teknik olarak bekliyoruz diyebiliriz. Herkese iyi haftalar diliyorum.